Tamam.
Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Antep'i geziyoruz. Bakalım Antep'te neler varmış Merveciğim.
Forum AVM mi? Forum.
Bakırcılar Çarşısı, Zeugma Müzesi ve
Hangisi oluyor?
Ve diğerleri.
diğerleri ve tabii ki yemek yiyeceğiz.
Forum Gaziantep.
Evet. <laughs> Yemek yiyeceğiz, katmer yiyeceğiz, güzel şeyler yiyeceğiz.
Bravo. Forum Gaziantep. Forum alışveriş merkezi.
Güzel bir gün bizi bekliyor. Hadi bakalım. Evet, şimdi müzeye geldik. Bugün ayrıca 30 Ağustos Zafer Bayramı. Hepinizin bayramını kutluyorum. Bizim için anlamlı oldu açıkçası bugün buraya gelmiş olmak.
Seviyorsun beni. Evet severim. Atlas Parkı.
Şimdi Hamam Müzesi'ne gidiyoruz.
Antep'i sevdiniz mi?
Antep'i çok sevdim ben. Mardin'i de sevdim. <laughs> Geri kalanıyla ilgili yorum yok. <laughs>
Şurayı çok beğendim ben.
Sokağa mı? Forma. Üçüncü forma. Bölgeye geçeceğiz.
Şurada da Antep Kalesi var. Biraz zarar görmüş depremden, o yüzden restorasyon yapılıyor. Burayı böyle sesiyle canlandırmışlar. Anneye, nefse, bebeğe 40 tas su, loğusa hamama. Ya baklava müzesi var. İnanabiliyor musunuz? Sen yoksun.
Git gel yapıyor işte ya. Burada bu şekilde baklavayı yaparken aslında gösteriyorlarmış aşamalarını fakat şu an saate değil. O yüzden ben videoyu başlatmışken yine de bir size çekmek istedim. Şimdi bir hana geldik. Burası hem han hem de mağaraymış. Mağaranın girişi. Görüyorsunuz. Merak ettik, bir bakmak istedik. Şöyle hediyelik eşyaların satıldığı yerler. Tamam. Hı. Rahat çekim yapayım, sonra rahat alışveriş.
Hızlıca bahsedeyim. Mesela temiz yemek yaparken tencere kapağında buharlaşan suları düşünün. Ay evet, çok eğlenceli. Hale gelir ve tıpkı tencere kapağında olduğu gibi yukarıya su damlacıklarına dönüşür ve yer çekimi
Genel bir çekim.
Böyle mi koymuşlar?
Hayır hayır, ortaya bir tane yetiyor merak etme.
Ha tamam.
Evet, katmerimiz geldi. Gençler afiyet olsun.
Teşekkür. Şimdi bu kadar beğenmemiştim mesela. Şimdi daha güzel.
Keşke bıçak koysaydım. Onur'la çekebilirsin.
Tamam.
Hayatımda yediğim en iyi katmerdi. Çok güzeldi tabii ki.
İnşallah tekrar yemek nasip olur Çisemciğim buralarda.
İnşallah.
Bekleriz her zaman.
Aynen. Emme iş durumu yapmadan <laughs> bir kere daha bu anı yaşayalım.
<laughs> Dur ya, belki ben giderim o gelmez.
Dur bakalım. <laughs> Şimdi buradan kışlık alışveriş yaptık. Ben şu kabak kurusunu çok severim. Onlardan aldım.
Atlas. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama kendime şöyle takılar aldım. Göstereyim. Evet, <laughs> köpek de aldım. Gösterdim. Bir de şöyle bir yüzük aldım. Çok beğendim. Bakırcılar Çarşısı'ndan aldık. Şimdi lahmacun yemeye geldik. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama ayran bu şekilde geldi.
Yoğun. Tadı bir değişik.
Ekşi mi?
Hafif bir ekşili var. Hafif de ekşi. Ama rahatsız etmiyor. Etmiyor, evet. Biraz tuz atsak belki değil.
Ekşi.
Evet.
Kıvamlı cacık, cacık kıvamı gibi değil mi?
Şey. Yeter mi? Biraz daha. Tamam.
Ve tuzsuz, evet. Arkadaşlar bir de salatalar kişiye özel geldi. Şöyle. Burada öyle servis ediliyormuş. Evet. Antep lahmacunlarımız geldi. Şöyle Onur'u da deniyorum. Ve tabii ki Zeugma Müzesi'ne geldik. Şöyle. Vallahi.
Şey olması çok değişik arkadaşım. Minik minik böyle onu işlemeleri.
Evet. Fotoğraf alıyor. Şuna basınca.
En son çingene kızını gördüm.
Şimdi meşhur Çingene Kızı mozaiğini görmeye geldik. Arkadaşlar şimdi böyle bir şey yaptırıyoruz. Gözümüzün fotoğrafını çektiriyoruz. Şöyle eve bir tablo yaptıracağız. Şurada şöyle çalışmaları var. Ben size göstereyim. Şöyle. Kocaman aç gözünü. Yani şöyle bir çalışma. Şöyle göstereyim size de. Bitince evet, gözlerimiz hazır. Bir bu vardı. Bir bu vardı. Biz bunu seçtik.
Şaşırtı duydum, korkuyoruz.
<laughs> Arkadaşlar.
Ve inanılmayacak hayvanat var burada.
<laughs> Arkadaşlar beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Antep'i de bitirdik. Hatta bütün gezimizi bitirdik. Umarım Halit Hoca Manavgat'a gelmeden bir daha gelebiliriz. Çok güzel bir geziydi. Halit Hoca'ya da Merve'ye de buradan çok teşekkür ediyorum bize eşlik ettikleri için. O zaman şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.